O fotoğraflar kimin?
Bitince söyleyin de bir yakın gireceğim.
Olay oldu. Torunum burada olmadı ki, dışarıda yapmış. Burada kalıyordu, burada yatıyordu.
Neler oldu o gün anlatabilir misiniz?
Vallahi ben dışarıda değildim ki. Ne zaman silah patladı, küçük kız bile oradan uyandı. Biz gittik, pencereden bakıyorduk oğlumla. Ben de bakıyordum. Biz emniyet müdürümüzün öldüğünü bile görmeden ondan sonra şerit çekildiğini görünce anladık biz. Ondan sonra şey yaptık, şok olduk.
Neden yapmış? Neler yapıyordu son günlerde?
Ne bileyim, ne bileyim ki ne kardeşim, ne bileyim ki ne yaptı.
Son günlerde değişik tavırlar sergiliyor muydu?
Bana göre yoktu ama anasına babasına vardıysa bilmiyorum yani. Okuduğu kitaplar burada işte. Orada hepsi kitaplar.
Orada bir de tüfek temizleme seti var. Onu mu kullanmış?
İşte o zaten o tüfekleri temizleme şeyiymiş.
Hı hı.
Ben bilmiyorum tüfekleri. Onlar temizliyor tabii. Buradaydı, buradaydı herhalde. Görmedim şimdi. Yalan söyleyemiyorum. Çünkü günde 5 kere namaz kılıyorum. Söyleyemem yalan. Ama burada da ama orada da.
Babasının tüfeğini alıp burada mı temizlemiş?
Muhakkak burada temizlemişti. Çünkü benim odamda temizlenecek bir yer yok. Çok sakin, çok iyiydi ama şaşırdım böyle olunca. Şok oldum. Şok oldum, şok. Nasıl üzülmeyeyim ya? Polis emniyet müdürümüz gitti. Kendi de yaralandı. Nasıl üzülmeyeyim? İki ev mahvoldu, battı. Mahvoldu iki ev.
O şey üzerinde kıyafetleri falan vardı. Hücum yeleği gibi teçhizatları falan nereden buldu biliyor musunuz mu?
Bilmiyorum. Nereden bileyim ki? Nereden bileyim ki? Silahlar herhalde meraklı ki aldı ki oynuyor. Meraklı olmasa almazdı zaten. Vallahi beni kim götürecek ki oraya? Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Ne diyeyim? Allah affetsin.